Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hem çok pratik hem de çok lezzetli bir sebzeli tepsi kebabı tarifim var. Bir adet patatesimizi kuşbaşı doğrayalım. Doğradığımız patateslerimizi kabımızın içerisine alalım. Patlıcanlarımızı da aynı şekilde doğrayalım. Hem çok pratik bir tarif hem de çok bereketli. Hazır Ramazan da yaklaşıyorken bu güzel tarifi deneyebilirsiniz. Sivri biberlerimizi de aynı şekilde doğrayalım. Son olarak kapya biberlerimizi doğrayalım. Doğradığımız bütün sebzelerimizi bir kabın içerisine alalım. Üzerine etimizi ekleyelim. Ben bu tarifte kırmızı et kullandım. Siz dilerseniz tavuk göğsü de kullanabilirsiniz. Üzerine pul biberimizi, tuzumuzu, kekiğimizi ekleyelim. Şöyle iri iri doğranmış sarımsaklarımızı da ekleyelim. Sebze ve etimizi güzelce karıştıralım. Fırın tepsimizin içerisine alalım yemeğimizi.
Yemeğimizin sosu için bir kasemizin içerisine bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası alalım. Üzerine iki su bardağı sıcak su ekleyelim. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı da ekleyip salçamız güzelce eriyene kadar karıştıralım. Hazırladığımız sosumuzu yemeğimizin her yerine gelecek şekilde üzerinde gezdirelim. Yemeğimizi hazırladıktan sonra bir adet yağlı kağıdımızı ıslatıp tepsimizin üstünü kapatalım ve önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında yemeğimizi pişirmeye gönderelim. Şöyle yemeğimiz pişti. Çok güzel görünüyor. Dediğim gibi hem çok pratik hem de çok lezzetli. Yanına şöyle bir pilav, bir cacıkla tam bir akşam yemeği menüsü. Ben şöyle yanına nohutlu pilav yapmıştım. Başka bir tarifte görüşünceye dek deneyecek herkese afiyet olsun. Allah'a emanet olun.